Arkadaşlar merhaba, ben Emre Altunbilek. Bugün sizlerle LayoutInflater konumuzun ikinci bölümüyle dersimize devam ediyoruz. Şimdi umarım geçen ders biraz anlaşılmıştır. Bu dersimizde de bu konuya biraz daha böyle detaylı ve farklı parametrelerle nasıl kullanırız onu anlatmaya çalışacağım. Bir önceki dersimizde şurada kalmıştık, değil mi? Layout'umuzu vermiştik ve ikinci parametre olarak yani parent değerine null atamıştık. Bu sefer ne olmuştu? Benim text view'umun parent'ı null ve kullanacağı layout params özellikleri de null olmuştu. Ve bizim hiyerarşimizde işte relative layout'umuz ve linear layout'umuz vardı. Frame layout değil. Şimdi gelin buradaki null'a parent atarsak ne olur? Onu gözleyelim. Şimdi burada eğer siz layout'u belirledikten sonra ikinci parametre yani parent olarak linear layout'u verirseniz bu sefer sizin V'nizin içinde yani view'unuzun içinde sizin text view'unuz değil linear layout'unuz olur. Eğer burası linear layout olursa onun parent'ı da bizim XML'imizde ne vardı? Relative layout vardı. İçinde de linear layout vardı, değil mi? Ve şurada da bir tane text view vardı ve buna biz bir layout atamamıştık. Eğer siz bunun parent'ına bunu verirseniz otomatik olarak bunun parent'ı da buradaki relative layout olacağı için frame layout değil. Dokümanı bir yerden aldım, o yüzden böyle. Bu sefer bunun parent'ı da ne olacaktır? Relative layout olacaktır. Yani deminki örnekte yani bir önceki derste yaptığımız add view kullanmaktan bu sefer kurtuluyoruz. Otomatik olarak o bizim linear layout'umuza ekleniyor. Şimdi bunu resimde değil de şöyle deminki örneğin üzerinden yapalım. En son bu şekilde bırakmıştık. Relative layout'a ve linear layout'a tek tek ekleyerek aradaki farkları görmüştük. Şimdi burada anlatmak istediğim şey şu. Şuradaki null yerine ben eğer gidip benim linear layout'umu verirsem, yani L demiştim. Bunun için de şunları sileyim. Şunları siliyorum. Şu ikisinin tanımı dursun. Şunları tabii ki de nereye koyayım? Tanımlı olması için kullanmadan önce. Yani şurada kullanalım. Evet. Relative layout'um RL. Hatta şunları şöyle açık olsun. Relative yazalım. Şuna da linear yazalım.
Relative ve linear. Bunlardan bir tanesi benim relative layout'umu, bir tanesi de linear layout'umu gösteriyor. XML'den de bir daha hatırlarsak relative layout'un içinde linear layout'umuz vardı. Şimdi burada anlatmak istediğim şey şu. Biz eğer buraya gidip linear yazarsak artık benim şuradaki sub layout'ta bulunan text view'um ne olacak? Bu linear'in içine bağlanacak ve V'nin içinde artık text view değil, benim linear layout'umun kendisi olacak. Hemen şöyle şunu bir çalıştıralım. Aslında deminki örnekteki işte v nokta şey l nokta add view deyip v'yi atamıştık ya linear'ın. Aslında ondan çok da farklı olmayacak. Gördüğünüz gibi siz eğer parent'ına buna linear verirseniz bu şekilde görüntü oluyor. Aynı şekilde bu sefer burayı linear diye de relative yapalım. Bu sefer de sanki linearle işim yok. Relative layout'a ben o text view'u eklemişim. Yani parent'ı relative olsun diyorum. Bakalım görüntü ne olacak. Gördüğünüz gibi linear layout'um ortadan kayboldu. Mavi background'lu. Direkt relative layout'umun içine attı. Şimdi bunu anlatırken bu aslında arkadaşlar, şunu şöyle kopyalayayım. Şuradaki ifadeyle aynı. Şunu şöyle yorum satırını yapayım. Şimdi bunu çalıştırdığımda göreceksiniz ki hiçbir şey değişmeyecek. Yani üçüncü parametre olan attach to root verdiğinizde, onu true verdiğinizde gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmiyor. Yani şuradaki kodla şunun hiçbir farkı yok. Aynı şekilde şunu bir daha kopyalayalım. Bunu da mesela linear yapsaydık ve true deseydik deminki örnekten hiçbir farkı olmayacaktı. Peki, şimdi akıllarda en büyük soru. Peki burayı false verirsek ne olur? Yine hemen slide'ıma geçeyim. Yani bir daha tekrar ediyorum. Şunu şöyle vermekle şöyle yapalım. Inflate nokta, bu böyle olmadı güzel. Şöyle alt satıra geçeyim bari. Yani şu deminki gibi hani relative layout için relative nokta add view deyip V'yi atıyorduk ya. Yani arkadaşlar, şu kodla şunu silelim. Şuradaki kodla şunun hiçbir farkı yok. Ben burada bir kere de bunun işte parent'ı relative olacak diyorum ve true geçiyorum. Bu true'yu vermeseniz de yine aynı kapıya çıkıyor. Onu da herhalde altına yazsak daha güzel olacak. Şunların hepsi aynı şey aslında. Şimdi gelelim resmimize. Dediği gibi burada da true üçüncü parametre attach to root'tur. Bu da demektir ki sen layout, sub layout'u inflate et ve parent'da olan linear'ın bir parçası haline getir. Örneğimizde de gördük. Yani linear layout'u otomatik olarak eklenir. Bu yüzden add view'u çalıştırmanız gerekmez diyor. Ve benim şeklim burası relative değil, relative olarak düşünün. Relative'in içinde linear var. Linear'ın içinde de text view'um var. Şimdi gelelim false verirsek ne olur? Siz diyor eğer üçüncü parametreyi, yani bu attach to root, yani root'a ata, root'a ilişkilendir. Bunu eğer false verirseniz bu sefer sizin sub layout'unuz inflate edilmeyecek ve linear layout'unuzun bir parçası olmayacak diyor. Ama diyor işte linear layout tarafından sağlanan layout params da tanımlanmış olacak diyor. Yani demek istediğimiz burada şu. Siz buraya linear yazsanız da yazmasanız da bu gidip linear layout'a eklenmeyecek. Peki biz bunu buraya niye yazıyoruz? O zaman direkt false yazalım. Bunu yazdığınız zaman sadece buraya yazdığınız layout'un layout params özellikleri, yani genişlik, yükseklik gibi özelliklerini sizin view'unuz, yani V'nin içindeki o text view kullanmış olacak. Hemen bunun da bir örneğini yapalım. Şunları da yorum satırı haline getireyim. Layout inflater'ı başlattık. View v eşittir dedim. Daha sonra ne yapıyorduk? Lib nokta inflate diyorum. Resource'umuz r nokta layout nokta sublayout slash mesela linear dedim ve hiçbir şey yazmazsam da zaten true oluyor veya direkt true yazarsam da aynı şey, ama ben bu sefer buraya false diyorum. Yani gördüğünüz gibi attach to root'u false veriyorum. Bakalım neler olacak. Ama ne dedik? Hani tahmin etmeniz için söylüyorum. Buraya linear de yazsanız bu V içinde text view olan bu V sizin linear layout'unuza eklenmeyecek. Sadece onun layout params özelliklerini kullanacak. Gördüğünüz gibi linear layout'a eklenmediği için ekranda ben bunu göremiyorum. Ta ki ne zamana kadar? Linear nokta Add view deyip bunu buraya ekleyene kadar. Umarım anlaşılmıştır. Yani burada bunu bilmeniz yeterli. False verdiğimde bunun hiçbir önemi olmuyor. Buna eklenmiyor. Ama ne yapıyor? Buradaki öğenin layout params özelliklerini kullanıyor. Anlaşılmadıysa da dert etmeyin. Bazı şeyler böyle zamanla birkaç örnekle oturan oluyor. Bazı şeyler birkaç örnekten sonra oturuyor. Bundan sonra yapacağımız o list view örneğinde layout inflater'ı kullanacağız. Orada biraz daha detaya gireceğiz. Belki o zaman çok daha mantıklı gelecek size. Gördüğünüz gibi bu sefer add view dediğim zaman benim text view'um linear layout'a eklenmiş oldu. İşte buradaki false bu işe yarıyor arkadaşlar. Dediğim gibi true vermenin vermemekle hiçbir farkı yok. Yani şu ifade ile şunun hiçbir farkı yokken siz eğer buraya false derseniz bu sefer bu linear layout'a benim subtitle'ım eklenmiyor. Ama bunun işte layout params özellikleri, yani şuradaki wrap content ve match parent ne yapıyor arkadaşlar? Benim text view'um içinde kullanılmış oluyor. Umarım anlaşılmıştır. Layout inflater bütün hatlarıyla bu şekilde. Şimdi gelin bir sonraki derste kendi adaptörümüzü de yazarak bir list view'u nasıl oluştururuz, değerlerini nasıl atarız onu görelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.